Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu cümlesini unutmamak lazım. Ey genç topluluğu diyor, aranızda evlenmeye gücü yetenler evlensin. Çünkü evlenmek gözü haramdan korumak ve iffeti muhafaza etmek için en iyi yoldur. Peki siz şu toplumda evliliği öngören, onu anlatan, önünü açan, kolaylaştıran kaç kişi görüyorsunuz? En iyi Müslüman bile, en iyi Müslüman bile karşındakinden bir şey isterken Karun'un hazinesini istiyor. Karun'un hazinesini istiyor. Adam asgari ücretin bir tık üstünde çalışıyor. Zar zor karnı doyuyor. Ondan istediği şeylere bakıyorsun, ömür boyu çalışsa ödeyemez. O kadınla mı evlenmiş olacak, borçla mı evlenmiş olacak? Nasıl huzur bulacak? Sonuç olarak sen kendine evlat alıyorsun ya. Evlilik bu demektir. Her iki taraf birbirine evlat alır. Birisi gelinini kendine kız olarak evlat alır. Biri de damadını kendine ne olarak? Erkek evlat olarak alır ya. Bu böyledir. Yüklediğimiz, kendi evladımıza yüklediğimiz yük başka bir şey değil. Biz bunu anlayamıyoruz. Ve sonucunda ne oluyor? Nikahsız birliktelikler çapkınlık olarak bize algılatılıyor. Yatakta buluşmayı aşk, gayrimeşru çocuk dünyaya getirmeyi marifet sayanların evliliği külfet haline getirdiğini iddia ettikleri bir haklı pozisyona birilerini getiriyoruz. Böylelikle kolay yoldan şehveti gidermenin helal yoldan gidermekten daha güzel ve çeşitli olduğu algısıyla gençlerimizi karşı karşıya bırakıyor. Ve gerçekten de böyle. Eğer ki sadece şehvet açısından bakarsan, sadece işe şehvet açısından bakarsan bu böyledir. Şimdi sorarım size. İmkanı olan yapar, buna eyvallah diyecek bir şeyim yok. Ama imkanı olmayana bir düğün salonunu zorlayan, işte bilmem ne kadar altın alacaksın diye zorlayan, işte şu kadar yatak odası olacak şöyle, misafir odası olacak şöyle, mutfağı olacak diye zorlayanlar. Söyleyin ya, siz evlenirken ne aldınız? Ne aldınız ya? Söyleyin.